Merhaba arkadaşlar, Evren Enerji YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beğenip ve yorum yapmayı sakın sakın unutmayın. Bu kanal sizin isteklerinize göre büyüyebilecek ve sorularınıza cevap verebilecek bir eğitim kanalı olacak ve bunda desteklerinizi bekliyorum. Bugünkü konumuz çok bana soru gelen ve bu, bunun hakkında video çekmemi istediğiniz ve sizin de seveceğinizi düşündüğüm bir konu. Nedir bu? Pin kodu hanelerinin anlamı. Bu videoyu daha önceden çekmiştim ama daha yüzeyseldi. Bu sefer ne yapacağız bu videoda? Birinci haneye gelen tüm rakamların anlamları, ikinci haneye gelen tüm rakamların anlamları derken sizin yorum yeteneğinizi geliştirmenizi hedefliyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum. Tabii ki ideal bir pin kodu nasıl olmalı bir varsayımıyla gidiyorum. Pin kodunu hesaplarken dedik ki doğum tarihimizden yararlandık ve burada ideal olan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Böyle bir doğum tarihi geldiğinde hesaplamalarımızın şeklinde bu rakamlar çıktığı zaman dengeli bir yaşam. Ama maalesef ki hiçbirimiz, hatta çoğumuz diyelim, böyle bir şekilde gelmiyoruz. Çünkü insan gelişim içerisinde olmak zorundadır arkadaşlar. Her birimiz kamil insan modeliyle gelemezdik. Eksilerimiz ve artılarımızla eksilerimizi geliştirerek, üstüne koyarak daha iyi versiyonlara çıkmak için emek ve gayret içerisinde olmak zorundayız. Dolayısıyla da kainatın dili matematik, bunu hep söylüyorum ve söyleyenler arkadaşlarımız da var. Kendimizi tanıdığımız zaman işleri yürütmek daha da kolay oluyor. İnsan genelde kendini tanımıyor arkadaşlar. Diğer insanları daha çok tanıyor ama kendi hakkında çok da fazla fikri olmuyor. İyi ki de bu kadim ilimler var da kendimizin birazcık farkına varıyoruz. Bilmediğimiz yollarda yürüyoruz ve emek ve çabayla potansiyellerimizi açığa çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi dedik ki ideal pin kodu şöyle geldi diyelim ki. Nasıl geldi? Birinci haneye bir geldi. Birinci hanemiz neymiş? Dışarıya yansıtılan imajmış. Şimdi bir arkadaşınızı düşünün. Tamamen bu şekilde olsun. Siz olmayın. Diğer bir e, tanıdığınız herhangi birinin pin kodu analizi böyle çıktığı zaman dışarıya yansıtılan imajı bir olduğu zaman siz diyorsunuz ki ya bu insan ne kadar cesaretli, başlangıç yapabiliyor, kendi kendini mutlu etmeyi biliyor, enerjisi aktif, cesaretli, öfkesini yönetmeyi biliyor. Aynı zamanda bunları söylüyorsunuz. Kim böyle bir arkadaş istemez ya da bir yoldaş istemez? Hepimiz isteriz değil mi? Sonra bakıyoruz ki insanların dışarıdan bu kişiyi nasıl gördüğü.
Peki dışarıdan insanlar onu nasıl görüyor? iki gibi gördüğü zaman diyoruz ki ya diyoruz ne kadar da güzel işbirlikçi biri. Şimdi dışarıdaki bir kişi hakkında fikir ediniyoruz. Dolayısıyla da ne yapıyoruz? Kendi düşüncemizi başkaları hakkında bir imaj oluşturuyoruz arkadaşlar diğer insanlar hakkında. Dolayısıyla da şimdi dışarıya yansıtılan imajı bir gibi yansıttığı zaman kişi cesaretli. E, cesaretli kişiyi herkes ister hayatında. E, işbirlikçi kişiyi de herkes ister hayatında. Sevgi dolu bir insanı herkes ister. Arabulucu olsun der. İyi bir dinleyici olsun der. Bunları hepimiz isteriz. Geldik üçe arkadaşlar. Üçüncü haneye üç düştüğü zaman daha çok burası yorumlanmaya muhtaç. Bunları ayrı ayrı videolarda çekeceğim ama üç sevgi, daha doğrusu sağlıklı egonun oluştuğu, kendi egosunun farkında olan ve bunu yönetebilen, ilham kaynaklı, sanatsal, neşe saçan bir insan diyelim. Kim bunu istemez? Herkes ister. Peki sıkıntıları aşma şekli dört. dört dedik ki rakamsal olarak profesyonelliğin, sağlamlığın, garanticiliğin yeridir. E şimdi karşımızdaki kişinin sıkıntısını aşma şekli dört gibi olduğunda ne diyoruz? Kişi ders alıyor. Kalbi düzlemde bir hata yapıyor. Bundan ders alıyor. Ya ben burada yanlış yaptım diyor. Hemen bunun üstüne kendi kendine bir çalışma başlatıyor. Kendimi bu konuda daha iyi nasıl ilerletebilirim? Bu sorun hakkında nasıl profesyonel yaklaşabilirim deyip orada kendine bir aksiyon alıyor ve hayatındaki o hatayı tekrarlamamak üzere gelişim içerisinde oluyor. Dershanesi beşinci haneye denk geliyor ve dershanesinde arkadaşlar bunların hepsini yorumlayacağım ama çok yüzeysel geçiyorum. Diyelim ki kişi bir sıkıntıyı aştı ve ondan dersi nasıl aldığını beş gibi yapıyor. Yani beş neydi? İfade ederek. Bu ifadeyi biz zannediyoruz ki daima karşı tarafla konuşmak, anlaşılmak, uzlaşmak. Hayır arkadaşlar, önce insan kendiyle konuşmalı, kendiyle bir ünsiyet bağı kurmalı ve burada ve daha sonrasında konuşa konuşa kendine iyi telkinler vere vere bilinçaltını bu şekilde programlayarak kişi bu ders hanesinden çıkabilir. Ve daha sonrasında kendiyle alakalı sürecini gerçekleştirdikten sonra yaratıcısıyla konuşarak, ondan destek isteyerek, beş gibi davrandığımız zaman gezmek, görmek ama tefekkür bilinciyle, yani tamamen yaratılan her şeyi bir sanatçının yarattığını, yani sanatsal eserlerin ki burası dünya dediğimiz yer arkadaşlar, hakikatlerin yer olduğu hikmet dairesinde gerçekleşiyor. Ve biz bunlara her birini şahitlik makamındayız. Yani Yaradan'ın esma tezahürlerini dünya düzleminde görüyoruz ve burası hikmet dairesinde gerçekleşiyor ve arkasındaki hakikatleri bilmiyoruz. O kadar da çok E, belki de iyi değiliz fakat nedenlerin, sebeplerin arkasında mutlaka bir şeylerin olduğunu kalbi boyutta hissedip ilerlediğimiz zaman ya vardır da bunun bir hikmeti diyoruz. Çünkü Yaradan hiçbir şeyi boşa yaratmaz ve sonrasında da buradan ders alıp yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Biz insanlara dert anlattıkça derdimiz büyüyor. Dolayısıyla da biz Yaradanımızla iletişime geçmek zorundayız. Ama önce dediğim gibi kendimizle bir ünsiyet bağı kurmamız lazım. Geldik altıncı hanemiz, dengeyi nasıl bulacağımız. Şimdi arkadaşlar altıncı hane bizim vizyon oluşturacağımız bir yer. Aynı zamanda evrensel öğretmenliğin rakam, rakamıdır burası ve dengemizi nasıl bulduk? E şimdi sıkıntıları aştık, dersimi aldım. Peki dengemi nasıl bulacağım? Vizyon oluşturarak bulacağım. Burası üçüncü göze denk geliyor ki e, alın yazısı dediğimiz yer arka tarafta epifiz bezimizin bulunduğu yerdir. Hayal makamıdır burası bizim ve diyoruz ki biz burada bir hayal kurmamız gerekecek. Yani bir vizyon oluşturup geleceğe güvenli bir şekilde adım attığımız zaman öğrenerek, öğrenerek ve aynı zamanda da burada sorumluluk alarak, öğrendiklerimizle sorumluluk alarak ilerlersek dengemizi buluruz. Peki yedinci rakam neymiş? Huzuru nasıl bulacağımız? Şimdi biz teslimiyet boyutu ve analitik zeka. yediye kısa kısa anlatıyorum yine. yedi arkadaşlar analitik zeka, sorgulama, sorguda kalmak değil, sorguda derinleşmek. Derinleştikçe tefekkür bilincini geliştirmek, teslimiyeti ger- gerçekleştirmek ve yaradanıyla bir olmak aynı zamanda. Bu şekilde de huzuru bulursunuz. Nasıl? Hikmet dairesi dedik ya, hikmet esaslarına göre yönetildiği için e, kainat düzlemi, teslim olmayı ve bırakmayı bilmemiz gerekiyor. Her şeyin arkasındaki bir hakikatleri görebilecek gözümüz, hissedebilecek kalbimiz olmayabilir. Ama şunu dediğimiz zaman Rabbim sen gerçekten biliyorsun, bunu yaşadım, bunun da vardır bir hikmeti dediğimiz zaman, teslimiyeti gerçekleştirdiğimiz zaman huzuru buluyoruz. Neden? Kendimizden daha yüce olan e, Yaradanımızla ünsiyet bağını kurup orada da teslimiyete geçip daha sonrasında da ben bunu aşamadım, bilemedim ama Rabbim sen biliyorsun deyip bir rahatlamak. Yani kendimizden daha yüce bir gücün olduğunu farkına vardığımızda bizi koruyup kula, kollayan, aynı zamanda dayandığımız yer Yaradan olduğu zaman arkadaşlar inanın ki hiçbir sıkıntı olmuyor. Bir şekilde o huzur size geliyor. Peki nasıl güçlü olacağımız sekiz ile alakalı. Buraya hep söylediğimiz gibi dünya rakamı ve otoriter ve zenginliğin rakamıdır sekiz. Ee, nasıl güçlü olacağımız sekiz gibi, yani otorite ile alakalı bir durumdur. Fakat bunu insan bilinci hep şöyle algılıyor.
Başkalarının üzerine otorite kurmak. Hayır arkadaşlar, kendi üzerimize, gölge yanlarımıza, dönüştürmemiz gereken yönlere, kendimize çıktığımız bir yolculuk ya burası. Yani biz bu e, kadim ilimleri yorumlarken numeroloji olsun, astroloji olsun veya daha farklı ilimlerde kendimize çıktığımız yolculuktur. Başkasının üzerine otorite kur ve güçlü ol şeklinde değildir. Gölge yanlarının üstüne otorite kur. Nefsinin üzerine otorite kur. Kendini geliştirmek üzere kendini disipline sokarak kendi kendine bir otorite kur diyoruz. Burası her zaman dönüp dolaşıp kendimize çıkacak yoldur arkadaşlar. Ve yorumlarken böyle yapın. Danışanlarınıza da bu şekilde önermenizi söyleyin arkadaşlar. Peki evrene açılma kapısı dokuz dedik. dokuz neydi arkadaşlar burada? Diyoruz ki dokuz bizim e, şifacılık sayımızdır. Bütün rakamların e, en yücesidir ve buradadır. En altta yer alıyor. Buralarda hepsinden geçip bir merhale olarak gördüğümüzde buraların e, çözümlediğimiz zaman arkadaşlar dokuza geldiğimiz zaman üst bilinç seviyesidir. Ve artık siz dünyanın frekansına uyumlanmalı, şifacılığınızı ortaya koymalı, kolektife hizmet etmeli ve bu şekilde de kainatla aynı olan titreşime sahip olmanız ve bu şekilde de tüm güzel olasılıkları kendi hayatınıza çekmeniz için kendi kendinizi şifalandırmanız gerekiyor. Yani şifacılıkta tabii ki yaradandır asıl şifayı veren. Bizler vesile boyutundayız. Biz burada sadece ondan gelen, akıtılan şifayı alırız ve kendi bilinç seviyemizin süzgecinden geçirdikten sonra kendi kendimize telkinler vererek, neden sonuç bağları kurarak daha iyi versiyonlara çıkmak için hedefler koyarız kendimize. Yoksa insanda herhangi bir şifacılık, ben bu insana şifa veriyorum şeklindeki söylemler yanlıştır. Şifa kaynağı yaradandır. Bizler sadece vesile boyutunda buradayızdır. Vesile düzleminde olduğumuzu asla unutmamamız gerekiyor. Genel anlamda pin kodunu böyle tekrar ettikten sonra en, en çok gelen soru şu oluyor. Mesela birinci haneye bir geldi, nasıl yorumlayacağım? iki gelince nasıl yorumlayacağım? dokuz gelince, dokuza kadar gelince nasıl yorumlayacağım? Buralarda takıldığınızı gördüm ve ben de bu şekilde bir video çekmeye karar verdim ki sizi daha fazla kendinizle tanıştırmak, danışanlarınıza destek olmak adına. Arkadaşlar dışarıya yansılan imajdan başlıyorum bu videoda. Birinci hanemiz, yani pin kodunun birinci hanesine bir geldiği zaman nasıl yorumlayacağız? Bir geldiği zaman diyeceğiz ki kişi kendini dışarıya şöyle yansıtıyor.
Yine çakra dökümünü yapacaksınız ama. Benim yorumlama tarzımı biliyorsunuz videolardan. Sadece buraya pin koduna bakarak insanlar hakkında karar veremeyiz. Bunun arkasında birçok dinamik var. Yani çakraları da burada dökümünü yapacaksınız. Hem buraya bakacaksınız hem çakra dökümüne bakacaksınız. Beraber yorumlayıp bu şekilde zengin bir yorum geliştirmeniz gerekiyor. Peki şimdi ben kısaca yine anlatayım. Siz de üzerine koyarak tabii ki yorum yaparsınız. Dışarıya yansıtılan imaj, yani birinci haneye bir geldiği zaman ruh varlığı kendini nasıl yansıtıyor? Bir de arkadaşlar dışarıya kendini çok cesaretli, girişimci, başlangıç yapabilen, adım atabilen, dünyaya köklenebilen, daha sonrasında bu yaşam enerjisini tüm çakralarına, yani tüm e, enerji kaynaklarına pompalayabilen, hayattan zevk alabilen ve düşünmeden de hareket edebilir yine bu kişi. Egosuyla da, yani nasıl diyeyim size, o bir anlık gelen hadi hemen yapalıma hemen böyle kalkar giderler, arkasını düşünmezler ya, böyle de olabilir. Yine çakra dökümü bunun detayını verecektir. Ama bir de bilmemiz gerekenler bunlar. Dışarıya insan hiç tanımadığınız bir kişi, ilk defa tanışıyorsunuz. Hemen burada bir şeyler aklınızda oluşur. Ya şöyleymiş böyleymiş deriz mesela. Kendi kendimize yaparız. İşte bu bizim dışarıya yansıttığımız imajdır. Gerçek kendimiz değildir ama. Dışarıya bu şekilde yansıtırız ama kendi içimizde durum farklıdır. Peki birinci haneye iki geldi. Dışarıya ruh varlığı kendini nasıl yansıtıyor? Diyor ki ben işbirlikçiyim, arabulucuyum, sevgiseliyim, insanları severim, üretkenim aynı zamanda. E, dengeleri kurmayı severim, işbirliği yapmayı severim, ortaklık yapmayı severim, evlilikle beraber büyüyebilecek bir sevgi potansiyelim vardır, sorumluluklarımı yerine alabilirim. Bu şekilde iki ile beraber kendini kişi dışarıya bu şekilde yansıtıyor. üçe geldiğimiz zaman arkadaşlar ruh varlığı kendini burada nasıl yansıtıyor? Negatifteyse eğer egosunu direkt ortaya koyar. İşte bu isminin önüne sıfatlarını alan insanlar gibi düşünün. Ama pozitiften baktığımız zaman arkadaşlar çok ilham doludur, yaratıcıdır, üretkendir. Yine aynı şekilde sevgiyle beraber o da büyür. Egosunu, sağlıklı egosunu kullanabilir. Neşesini, ilhamını kendi farkındadır ve alabilir. Yine aynı şekilde çok güzel böyle nizamidir arkadaşlar. Yani baktığımız zaman onun yaptığı her işte bir sanat vardır, bir ilham vardır, bir üretkenlik vardır, derinleşme vardır. Bunları üç insanı dışarıya kendini böyle yansıtır. Dörde geldiğimiz zaman dışarıya dört gibi yansıttığımız zaman arkadaşlar bu insanlar birazcık daha nasıl diyeyim soğuk olabilirler ilk etapta.
Bakarsınız ki daha böyle katı duvarları vardır. Yani hemen böyle açılmazlar, hemen sizinle sohbete girmeyebilirler. Öncelikle bir ortama bir bakarlar. Ya burası sağlam mı, garantici mi, karşımdaki insana ben güvenebilir miyim? Bunlara bakarlar. Daha sonra kendilerini belki zamanla açabilirler. dört gibi olan insanlar arkadaşlar dışarıya yansıtan şey profesyonelliktir. Yani ben her işimi sağlam, garanti, garantiye alırım ve yaptığım her işi de severek yaparım. E, mutlaka benim için böyle e, dört, e, dört hep sağlamlığın rakamıdır diye söyledik. Sağlam olmak zorundadır. Bakarsınız insanları böyle her şey garantilidir. Yani pimpirikli bir yapısı da olabilir bu kişinin. Böyle enini boyunu bir düşünür. Bu gerçekten benim faydam mı, zarar mı diye bir analitik zekadan bahsetmiyorum burada. Sadece kendini garantiye almak için yapmış olduğu davranışı dışarıya bu şekilde yansıtır. beş geldiği zaman birinci haneye arkadaşlar çok konuşkandır. Hemen iletişim kurar, neşelidir, sohbetinden hoşlanırsınız, gezdiği gördüğü yerleri anlatır. Ee, inanılmaz böyle yaşadığı hayattan razı olmuştur artık, sevmiştir o hayatı. Ne yaşarsa yaşasın onun içerisindeki mutlaka bir rızalık yerini yakalarsınız ondan. Yani negatif bir hayat bile yaşasa bir bakarsınız ki o yaşadığı negatif hayatın içerisinde bile rıza makamını gösteriyordur kişi. Ve burada kişinin en çok hoşlandığı şey e, gezmek, tozmak, e, farklı yerler görmek, farklı insanlarla yine aynı şekilde bilgi alışverişi yapmak. Çok sever bilgi almayı bura, bu arada. Peki bu kişilerde e, nasıl konuşmamız gerekiyor? Biz nasıl yapmalıyız? Şimdi insanları böyle değerlendiriyoruz ama beş gibi insanlar çok konuştuğu için arkadaşlar çok yüzeysel kalabiliyorlar. Yani derinleşme konusu onlarda pek olmuyor. Sadece dillerinde oluyor. Konuşurlar, kahkaha atarlar, gülerler, keyifli sohbet geçirirler. Bu şekilde dışarıya yansıtırlar kendilerini ve siz de aynı şekilde eğer farklı <laughs> bir ortamdaysanız, eğer siz de hemen konuşursanız hemen bir kaynaşma orada ya e, gelir beraber, yani bir etkileşim olur. Fakat dışarıya yansıtılan imajlarda beş gibi olan insanlar dediğim gibi yüzeysel olduğu için e, pek böyle sizin derdinizle tasanızla dertlenmezler. Mesela dört böyle olsa arkadaşlar, buraya dört olan kişi de belki en başta e, şey yapamayabilirsiniz. Yani ne kadar soğuk, hiç böyle e, sınırları var, duvarları var, kendini açmıyor ama zamanla bu insanlar dışarıya böyle yansıttıkları için sınırlı dostlukları olabilir. Fakat derinlerdir. Bu kişiler başka, yani sizi dinleme konusunda derinlerdir. Ama beş gibi olan insanlar da gelirler, burada konuşurlar, sohbet, muhabbet, yarındaki gün e, hiç şey yapmazlar yani. E, sizi böyle çok da fazla ne söylediğinizle ilgilenmezler.
altı geldiği zaman arkadaşlar dışarıya yansıttığı imaj eğer altı gibi ise kişi vizyon sahibidir. Hayallerinden bahseder, amaçlarından bahseder size. Sizin hayal kurmanızı e, tavsiye eder. Bir vizyon oluşturmanızı, geleceğe e, yönelik bir umudunuzun olmasını ister. Mutlaka hayallerden bahseder. E, buna çok vurgu yaparlar. Dışarıya yansıttıkları imaj altı gibi olan insanların hayalperest demiyorum, boş konuşan kişiler demiyorum, böyle değil. Yine çakra dökümü bunu özelleştirir. Ama vizyonları vardır ve öğrenmeyi severler. Karşı taraftan da diyaloğa girdikleri zaman karşı tarafın da bir vizyon sahibi olmasını isterler. Herhangi bir konuda konuşalım, bunu daha iyi nasıl yapabiliriz, bu konu hakkında sorumluluk alalım der. E, ve karşı tarafa da böyle yansıtırlar kendilerini ve gerçekten de e, evrensel öğretmen niteliğinde olan kişilerdir. Evlilikte çok iyilerdir. E, şöyle söyleyelim arkadaşlar. Hani evlilikte problemli olan insanlar e, bile eğer dışarıya yansıttığı imaj altı gibi ise evliliğin bir sorumluluk getirdiğini bilirler ve bunu dışarıya yansıtmazlar. O sorumluluk kendi içlerindedir. Gidip konuşmazlar, anlatmazlar ama çözüm odaklı olabilirler. yediye geldiğimiz zaman arkadaşlar bu kişilerse çok analitiktir, sorgulayıcıdır. Yine söylüyorum, bu yediler de ilk etapta böyle kendilerini hemen açığa vurmazlar. Bir ölçer tartarlar. Gerçekten karşımdaki kişi nasıl konuşuyor? Benim seviyemde mi? Benim bilinç seviyemde mi? Yine bu kişi sorgulayabiliyor mu? Düşünebiliyor mu? Analiz edebiliyor mu? Şeklinde konuşabilirler, düşünebilirler ve kendilerini de yine böyle yansıtırlar. Dışarıya geveze değillerdir ama diğer insanların konuşmalarından onlar süzgeçleme yaparlar, kendi hayatlarında analiz ederler ve e, adım atmalarını bu şekilde yaparlar. Mesela diyelim ki kendi seviyesinde değildir kişi. Kişi yedi gibidir, dışarıya böyle yansıtıyor kendini ve karşı taraf konuşuyor. Bir iki muhabbetten sonra üçüncüye çok da yanaşmayabilirler yedi insanları. Kendilerinin o sorgulayıcı zihinlerini dışarıya yansıtırlar ve karşı taraftan da bunu beklerler. Belli bir konu, belli bir sohbet üzerinde tartışmayı, fikir alışverişi yapmayı çok çok severler. sekize geldiğimiz zaman arkadaşlar dışarıya yansıttığı imaj nasıl olacak? Maddi düzlemde dünya için evet iyidir. Yani maddi konularda iyidir. Dünyayı güzelleştirmek, yapılandırmak, dünya için iyi şeyler yapmak, dünya için hedefler koymak. Şimdi diyeceksiniz ki biz başka bir evrende mi yaşıyoruz ama hani yaşadığımız bu dünya bir okul gibi düşündüğümüz zaman biz burada gelişim içerisinde olan öğrencileriz. Şimdi teslimiyet boyutu yüksek olan ve sadece yaşadığı boyutu burası olmadığını bilen ruhlar, canlar Burayı sadece geçiş olarak görürler, kendilerini iyi hazırlarlar ve öteki alemde daha farklı bir bilinçte uyanmak isterler. Ama sekiz gibi yansıttığı zaman arkadaşlar dışarıya kişi kendini, siz onu şöyle görebilirsiniz. Ya sadece dünyalık şeylerden bahsediyor. Paradan bahsediyor, maddiyattan bahsediyor. İşte konuştuğu şey sadece gücünü, işte kullandığı arabadan, oturduğu evden, bunlardan çok fazla bahseder ve burada da sağlıksız bir kimlik dışarıya çıkmış olabilir. Ya da tam tersi sekiz gibi olan insanlar hiç otoriteyi sevmezler. Mesela e, patronlarının sıkıntıları, yani patronların onu baskıladığını ya da müdürleriyle, kendinden üst olan bir yöneticiyle olan problemden e, sıkıntı duyarlar ve dışarıya bunu yansıtırlar. Gelir anlatırlar, konuşurlar. Buradan anlarsınız ki bir insan ne, neyi çok tekrar ediyorsa aslında orada sıkıntı yaşadığı durumdur. Biraz analiz ettiğimiz zaman, biraz farklı gözle baktığımız zaman hepimiz bunu anlayabiliyoruz. sekiz insanları şöyle dediğim gibi arkadaşlar çok fazla otoriteyi sevmediklerinden bahsederler. Dünya malından çok konuşurlar. Parayı severler. Parayı güç olarak görürler. Eğer ceplerinde paraları varsa, arabaları güzelse, iyi bir evde oturuyorlarsa bunun mutlaka gücünü karşı tarafa gösterirler. dokuz gibi olan insanlar arkadaşlar, bunu yüksek bir enerji dedik. dokuz insanları ise daha çok ne yaparlar arkadaşlar? Şifacılıkla uğraşırlar. Yani şöyle, e, tabii ki bunun farkında olmayan birçok ruh olabiliyor. Derine daldığımız zaman ve kendimizi geliştirme üzerinde olduğumuz zaman bu rakamların potansiyellerini açığa çıkarıyoruz. Dolayısıyla da kişi e, şifalanmak, dışarıya yansıttığı imaj, yani ben gerçekten şuralarda sıkıntı yaşıyorum, e, beni e, şifalandırmak üzere dolaşıyor. Yani anlatamadım belki <laughs> ama şu an için bir daha daha toparlayayım. Şöyle, dokuz insanları evren, evren açılma kapısı dedik ya ve yüksek şifacılardır dedik ve negatifte de arkadaşlar dokuzlar büyücülükle uğraşırlar. Dışarıya yansıttığı imaj bu kişinin bakarsınız ki ya sessizlerdir dokuz insanları dışarıya, daha çok içlerine kapanık olabilirler. Enerji yüksek olduğu için kendini yansıtmanın ne demek olduğunu bilmiyorlar dışarıya. Ama baktığım zaman onlar bir konuşurlar mesela, dinlersiniz. Gerçekten hani sesi huzur veren insanlara, bir fikriyle beraber insanlara çözüm yolu açabilen, şifa olabilen ya da e, nasıl diyeyim size, birazcık daha böyle kendini dışarıya yansıtma konusunda temkinli davranan, aman kimseyi kırmayayım, üzmeyeyim. Yani çok naif bir enerjidir. Yüksek bir enerji ve naif bir enerji olduğu için kendi içleriyle öncelikle şifalanmaları gerekiyor. Daha sonra dışarıdaki insanlara şifacılıkta yardımcı olmaları gerekiyor. Ya da şöyle de bir şey olabiliyor. Kişi çok fazla konuşup dert anlatmamasına rağmen İnsanlar bir şekilde ona doğru çekiliyorlar ve herkes ona bir derdini anlatıyor. Çünkü kişi de zaten yaydığı aura ve yaydığı enerji dokuz gibi olduğu için insanlar ona bir şekilde çekiliyor, bir şeyler anlatılıyor ve şifa kaynağını, e, onda şifaya vesile olmasını istiyorlar diyelim. Daha doğru bir cümle olsun. Bizim dışarıya yansıttığımız imaj arkadaşlar auramızla alakalı bir durumdur. Şimdi iki gibi olan bir kişi dışarıya dediğim gibi işbirlikçi bir enerji yayar ve ona göre insanları çeker ve işbirliğiyle alakalı konular önüne düşer. İşte bir gibi olan daha cesaretli tavırlar sergilediği için cesaretle alakalı konulara çekilir ve bu önüne düşer. Yani her birimize baktığımız zaman bizim dışarıya yansıttığımız imajdan çok da fazla insanların e, bilgisi olmuyor. Yani bambaşka kapılar açılıyor. Bir bunu farkındalıkla yaşayın. Bir kendi pin kodunuza bir bakın arkadaşlar. Dışarıya yansıttığınız imaja. İşte diyelim ki altı gibi yansıtıyorsanız eğer sevgiyi yaşamak istiyorsunuzdur. Belki de sevgiden sınanıyorsunuzdur. Peki burada öncelikle ya da sevgisizlik geliyor. Sevgiye doymayan insanlar gelip size daima bundan bahsediyor. Ya da sorumluluğunu almayan insanlardan rahatsız oluyorsunuz. Siz de altı gibi dışarıya yansıttığınız için kendinizi sorumluluk alıyorsunuz. Ve dolayısıyla da sorumluluk almayan insanlar gelip sizi buluyor. Ve burada da siz sorumlulukla alakalı uğraşlar veriyor olabilirsiniz. Yani burada biz farkında olmayarak yansıttığımız imajlardır aslında dışarıya yansıttığımız imaj. Kendi öz kimliğimiz değildir. Bu bizim oluşturduğumuz bir maskedir aslında. Bunları da arkadaşlar geliştirmek zorundayız. Yani her rakamın negatif ve pozitif yönü var. Bunu önceki videolarda anlattım. Bir kendinize bakın, bir sevdiklerinize bir bakın pin kodu hanelerine. E, Nerelerde hangi rakamlar var ve dışarıya yansıttığımız imaja göre de çekildiğimiz konular olabiliyor. E, Bunu rakamın pozitifini çalıştırın arkadaşlar. Mesela şimdi dört sabrı gerektiren bir rakam. Birinci haneye dört düştüğü zaman yani sabır konusunda mı daha çok sorumluluklarını almayıp da profesyonel olmayan insanlarla mı daha çok haşır neşir olmak istersiniz? Yoksa bu frekanstan çıkıp sevgiyi, alma ve vermenin dengesini kurmak, kalbi düzlemde hiçbir şey ve hiç kimseyi dil, ırk, mezhep yapmadan sevmek, o yüce sevgi enerjisinin frekansına mı uyumlanmak istersiniz? Bunu daha önceki videolarda anlattım, rakamların pozitif ve negatif durumlarını. Buraya yansıttığımız rakam yine çakra dökümüne bakarız ve daha sonrasında daha iyi fikir ediniriz. Burada sadece dediğim gibi arkadaşlar çok soru geldi ve şu an sadece birinci haneyi yorumladım. Zamanla bunları da yorumlayacağım ve sizin aklınızda bir fikir oluşturmasını istiyorum. Temel amacım bu.
Bugünlük bu kadar. Umarım bu video işinize yarar. Yorumlamalarda biraz çeşitlilik sağlar. Biraz farkındalık üzerine düşünür ve kendinizi geliştirme yolunda da hangi frekans dışarıya yansıtıyorsanız rakamın frekansını onun pozitif yönüne geçmenize vesile olur arkadaşlar. Kendimiz hakkında ne kadar iyi fikir edinirsek başkaları hakkında da o kadar iyi fikir ediniriz. Kendini yönetemeyen başkasını yönetemiyor arkadaşlar maalesef ki. Dolayısıyla da kendimizi tanıyanlardan, kendimizi bilenlerden olalım diyorum. Video bu kadar. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.